Osteomalazi, kemik yumuşaması. Nedenleri ve tedavisi. Kaynak Memorial Sağlık Grubu Sağlık Rehberi. Vücudun kalsiyumu emmesine yardımcı olan D vitamini eksikliği sonucu kemik gücü ve sertliğinin yitirilmesi durumu osteomalazi, kemik yumuşaması olarak tanımlanır. Daha çok ileri yaşlarda görülen bir hastalık olan osteomalazi, çocuklarda görüldüğünde bu duruma raşitizm adı verilir. Kanda yeterli miktarda kalsiyumun bulunmaması ve D vitamini yetersizliği sebebiyle ortaya çıkan osteomalazi, kişide kemik ve kalça ağrısı, kemik kırıkları ve kas güçsüzlüğü gibi yaygın belirtiler ortaya çıkarır. Osteomalazi nedir? Osteomalazi kemiklerin yumuşaması olup vücudun kalsiyumu emmesine yardımcı olan D vitamini eksikliği nedeniyle ortaya çıkar. Osteomalazide kemikler olması gerektiği gibi sertleşemez, bu da kemiklerde kolay kırılmalara neden olur. Kalsiyum kaybı ile kemiklerin yumuşaması daha çok yetişkinlerde görülür. Çocuklarda D vitamini eksikliğine bağlı olarak gelişen kemik bozuklukları ise raşitizm olarak tanımlanır. Düşük kalsiyum seviyesi ve D vitamini yetersizliğine bağlı şekilde gerçekleşen osteomalazi genellikle osteoporozla karıştırılır ancak iki hastalık aynı şey değildir. Osteomalazi yetişkinlerde aşırı D vitamini eksikliği sonucu görülür ve kemiklerde yumuşama meydana gelir. Bu durum ağrı, kas gücü kaybı ve kemikte çatlak tarzı küçük kırıklara sebebiyet verir. Osteoporozda ise kemikte yumuşama yerine gücünde kayıp ve kalitesinde bozukluk yaşanır. Osteomalazi neden olur? Osteomalazi hastalığı vücuttaki aşırı D vitamini eksikliği sebebiyle meydana gelir. Özellikle yetişkin ve kadınlarda görülen kalsiyumu emmeye destek olan D vitamini düzeyinin yetersiz olması sonucu yaşanan osteomalazi, kemik dokusunun zayıflaması ve kemiklerin daha kolay kırılmasına sebebiyet verir. D vitamini eksikliği yaşanmasının en temel sebebi ise yeterli güneş ışığına maruz kalınmamasıdır. D vitamini eksikliği ile birlikte osteomalazi nedenleri şunları içerir. D vitamini eksikliği, kalsiyum düşüklüğü, beslenme bozuklukları, çölyak hastalığı, böbrek ve karaciğer rahatsızlıkları, fosfat yetersizliği. Osteomalazi belirtileri nelerdir? Osteomalazi hastalığının yaygın olarak görülen ilk bulguları arasında kemik ve kalçada ağrı, kolay kırılan kemikler ve kas güçsüzlüğü yer alır. Bu belirtiler sonucu hastalar genellikle yürümekte zorluk çeker. Çoğunlukla yetişkin kişiler, kadınlar ve hamilelerde daha sık rastlanır. Genel olarak osteomalazi belirtileri şu şekildedir. Kemik ve kalçalarda rahatsız edici ağrı, kemiklerin kolay kırılması, hareket etmek ve yürümekte zorluk, kas güçsüzlüğü, hafif darbelere karşı bile hassasiyet, dinlenmekle geçmeyen yorgunluk, kol ve bacaklarda uyuşma, el ve ayak spazmları.
Yaygın olarak görülen bu belirtiler dışında bazı osteomalazi vakaları herhangi bir belirti göstermeyebilir. Ancak yukarıda belirtilen semptomların yoğun yaşandığı durumlarda doktora başvurmanız tavsiye edilir. Osteomalazi nasıl teşhis edilir? Osteomalazi teşhisi için hastalığın en temel sebebi olan D vitamini düzeyinin belirlenmesi için kan ve idrar testleri istenir. Kan testi dışında kişinin kemik yapısına bakmak için röntgen gibi görüntüleme testleri uygulanır ve kemik sağlığı kontrol edilir. Bunların yanı sıra kemiklerdeki kalsiyum ve fosfat miktarını test etmek için kemik mineral yoğunluğu taramaları da doktor tarafından istenebilir. Çok nadir olarak istenen kemik biyopsisi de osteomalazi teşhisinde faydalanılan yöntemlerden biri olarak sayılabilir. Kemik biyopsisi kişinin kemik dokusundan parça alınarak gerçekleştirilen bir işlemdir. Osteomalazi nasıl tedavi edilir? Yapılan teşhis sonrası osteomalazi olduğu belirlenen hastalar için öncelikle D vitamini ve kalsiyum takviyesi önerilir. Yapılan testlerle D vitamini eksikliği tespit edilen kişilerde kemik yapılarının bozulması genellikle D vitamini düzeyine bağlı olarak gerçekleşir. Bu durumun önüne geçmek için de D vitamini ve kalsiyum seviyesinin yükseltilmesi amaçlanır. Bunun için kişinin daha fazla güneş ışığına çıkması önerilir. Vitamin ve mineral takviyeleri ise enjeksiyon ve oral yollarla kişiye uygulanabilir. Bu yöntemler dışında hastanın beslenme listesine D vitamini açısından yüksek besinleri eklemesi de D vitaminleri doğal yollarla vücuda alması anlamına gelir. D vitamini değeri yüksek besinler şöyledir: Uskumru ve somon gibi yağlı balıklar, kırmızı et ve ciğer, tavuk eti, peynir ve süt, yumurta sarısı, ısırgan otu, maydanoz. Şiddetli osteomalazi vakalarında kemiklerde oluşan çatlak, kırıkların iyileştirilmesi için bazı durumlarda cerrahi operasyonlara başvurulduğu da olabilir. Diğer yandan dişlerde oluşan sağlık sorunlarının tedavisi için de diş hekimliği uygulamaları yapılabilir.